Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve çok lezzetli poğaça tarifim var. Kabımızın içerisine bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı kuru maya, iki su bardağı ılık sütümüzü alalım. Mayamız eriyene kadar karıştıralım. Mayamız eridi. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Bu tarifimizde hem kabartma tozu hem mayayı birlikte kullanacağız. Bir tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurtamız var. Sarılarını üzeri için ayıralım. Şöyle hepsini tekrar karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağını ilave edelim. Tereyağını hamurumuza yedirelim. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzun maya kokusunun çıkması için şu şekilde yoğuralım. Birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim.
Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. İlk yaptığımız bezeden başlayarak poğaçamızı yapalım. Bu şekilde elimizle açalım. Ortasına ister lor ister beyaz peynir koyalım. Ve bu şekilde poğaçamızı kapatalım. Kenara alalım. Poğaçamızı açalım. İçerisine peynirimizden koyup poğaçamızı kapatalım. Elimizle yuvarlayarak poğaçamızı kenara alalım. Şöyle poğaçalarımızı kapatalım. Avucumuzun içerisinde yuvarlayarak şeklini verelim. Poğaçalarımızı tepsiye dizdik. Üzerini kapatıp tepsi mayası yapalım. Poğaçalarımızı on beş dakika tepsi mayası yaptık. Ayırdığımız iki adet yumurta sarımızı poğaçalarımızı söndürmeden poğaçalarımızın üzerine sürelim. Poğaçalarımızın üzerine yumurtalarımızı sürdük. Şöyle çatal yardımıyla poğaçalarımıza şekil verelim.
Poğaçalarımızı önceden ısıttığımız yüz seksen derecede fırında pişirelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız hazır. Nar gibi kızardılar. Şöyle göstereyim ben size, bakın. Pamuk gibi yumuşacık poğaçalarımız. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel bir şekilde pişmiş. Bakın. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.